Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yazılılara az kaldı biliyorum. O yüzden ben de senaryoları çözmeye karar verdim sizlerle beraber. Hemencecik bir başlayalım senaryo 1 ile. Ne demiş bize arkadaşlar? Fındık, ceviz, bademden oluşan 800 gramlık karışımdaki fındık kütlesinin ceviz kütlesinin oranı. Tamam, biz oranı biliyoruz arkadaşlar. 6. sınıftan beri değil mi? Fındık bölü ceviz eşittir 2 bölü 3 diyor. Peki devam edelim. Sonra ne diyor? Bademin diyor. Bademin diyor kütlesine oranı. Kimindi? Fındığın. Şimdi bu sefer fındık bölü badem diyeceğiz. Neye eşitmiş? 3 bölü 5'e. Ha, şimdi ikisinde de ortak bir şey gördüm. Fındık, fındık. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Bunları eşitlemeyi düşüneceğiz. Peki 2 ve 3. Tabii ki de neyde buluşuyor bunlar? 6'da arkadaşlar. O zaman ben burayı 3 ile genişleteyim. 2 kere 3 6 bölü 3 kere 3 9. Peki şurayı da neyle? 2 ile genişletiyorum. 6 bölü 10. Evet. Şimdi biz ne bulmuş olduk? Şunu bulduk. Fındık, fındık 6'nın katı. Fındık 6'nın katı. Ceviz, bakın karşısında ne var? 9. Ceviz 9'un katı. Peki badem neyin karşısında? 10'un. Badem eşittir 10'un katı. Peki bunların hepsinin toplamı ne geldi arkadaşlar? 25K eşittir. En başlangıçta bize ne demişti? 800 gramlık bir karışım demişti. O zaman bunu 800'e eşitleyeceksiniz. K buradan ne geliyor? K buradan 32. Evet, 32 geliyor. Peki bizden ne istiyordu? Fındık. Evet, fındığı istiyor. Fındık kaçtı peki? Fındık 6'nın katı bir sayıydı. O zaman 32 ile 6'yı çarpıyoruz şimdi. Yani K gördüğümüz yere burada 32 yazıyoruz. Çarpı 6 kere 12 elde var 1, 18, 192 arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Hemencecik devam ediyorum. Evet, soru 2. Baba, çocuk, yaş. Çok klasik sorulardan arkadaşlar. Peki bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşlar farkının 9 katı. Şimdi çocuk 1 var, çocuk 2 var. Anladıklarımızı hemen yazalım. İkisinin yaş farkı varmış. Evet, ikisinin yaş farkı örneğin x olsun. Bilmiyoruz. Kaç yaşında oldukları önemli değil. Yaşlar farkı önemli şu an burada. Peki baba neymiş? Baba da şuraya yazalım. 9 katıymış. Neyin? X'in. Peki. Daha sonra aradan aradan zaman geçmiş. Ne kadar zaman geçmiş? 16 yıl zaman geçmiş. 16 yıl sonra baba kaç yaşında olacak arkadaşlar? 9x artı 16. Peki. İki çocuğun yaşlar farkı değişecek mi arkadaşlar? Hayır. Yani kaç yıl geçerse geçsin yaşlar farkı değişmeyecektir. O zaman burada yine fark x olacak. Bize diyor ki bu farkın 13 katı olacakmış. Ha, 13 katı buna eşit olacakmış. Tamam, bu denklemi çözünce bitecek zaten.
13x eşittir 9x artı 16. Attınız bu tarafa. Kaç geliyor buradan arkadaşlar? 4x eşittir 16. O zaman x eşittir. Buradan ne geldi? 4. Peki bitti. Zaten babanın bugünkü yaşını soruyor. Baba bugün 9x'te. X yerine hemen 4'ü koyuyorsunuz. 36 yaşındaymış demek ki baba. Peki devam edelim hemen. Soru kaç oldu? Soru 3. Evet, eşlik, benzerlik. Hatta neymiş? Eşmiş arkadaşlar. Bu neydi? Bu eş demekti. Peki diğeri neydi? Şurada hemen gösterelim. Şu benzer. Bu benzer. Bunu deseydi benzerlik kuracaktık. Ama bu sefer eşlik kuracağız. Hemen bakalım. Şimdi FD'nin uzunluğunu soruyor. Hemen şuraya soru işareti koyalım kocaman. Peki bunlar eş ise aslında FD uzunluğuyla buradan bir tane uzunluk yine yani ABC üçgeninde de bir uzunluk aynısı çıkacak. Onu da aklımızda bulunduralım. Daha sonra ben sırayla şunu söyleyeceğim. A, B, C. Bakın A, B, C, D, E, F. Eğer bunlar eş ise eşleşecekler arkadaşlar. A ile D yani A açısının karşısındaki D açısının karşısındaki ile birebir aynı olacak. Evet, hemen kuralım o zaman biz de. Şuraya yazalım. X artı Y artı 1 eşittir X artı 2Y eksi 3. Bunlar gitti arkadaşlar. Y eşittir ne geldi? 4. Peki tamam. Cebimizde durdu. Y eşittir 4. Daha sonra B ile E. Bakıyorum. B ile E ama soru işareti var. Bilmiyoruz. O zaman burası da X artı Y oldu. Peki. Diğerine bakalım. Bir açımız daha var sonuçta. C'nin karşısındaki şuradaki C ile F. C'nin karşısında ne var? 2x eksi Y. Diğer tarafta F'nin karşısında ne var? Eşittir x eksi y artı 5. X attık bu tarafa. X eşittir. Y'ler gitti zaten. 5 bitti. X ile y'nin toplamı zaten soru işaretini veriyordu. O da ne oldu arkadaşlar? 9. 4 ile 5'in toplamı. Devam edelim. Eşlik sorusuydu. Soru 4. Bu sefer ne sormuş? Derece. Kaç derece olduğunu soruyor. Peki. Üçgen olduğunu söylüyor. İşte elemanıdır. Bilmem ne bilmem ne. Eşitliği söylemiş. Zaten görselde de göstermiş. Başka? Yani açıklamaları iyice okuyun arkadaşlar. Açıklamalarda verip bazen görselde vermiyorlar. Öyle sizi tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Dikkat edin. Bakıyoruz bakıyoruz. Her şeyi vermişler. Tamam. O zaman biz hemen şunu düşüneceğiz. Şuradan şöyle bir ne yapacağız? Paralellik uzatacağız. Kime?
Şu BC'ye. BC'ye paralellik uzattık. Peki neyi amaçladık burada? Şu 30 dereceyle yöndeş açı yaratmak istedik. Yarattık mı? Yarattık. Peki eğer ben paralel çektiysem, burası bir orta tabansa ben de burada eşit olmam gerekiyor. Burası 10'sa bunun da hepsinin 10 olması gerekirse bu ise burası 7. Ve çok önemli bir şey yakalamış olmanız gerekiyor. 7 ise 7. Demek ki bunlar neymiş? İkizkenar. Burası da 30 derece. 30, 30, 60. Buraya kaç kaldı? 120 derece kaldı arkadaşlar. Peki buraya kaç kaldı? 60. Zaten benden ne istiyordu? DEA. DEA. Evet, 60 dereceymiş arkadaşlar. Devam ediyorum. Devam ediyorum hemen. Soru kaç oldu? 5. Bu sefer de açıortay. İç açıortay, dış açıortay. Bakalım. Zaten y'yi direkt görüyorsunuzdur. Değil mi? Y'nin direkt iç açıortay olduğunu görüyorsunuz. Nasıl yapıyorduk iç açıortayı? Kolların tabanlara, kolların tabanlara oranı. 12'nin 8'e oranı eşittir 9'un y'ye oranı. Da içler dışlar çarpımı yaparsanız ne gelir? Y eşittir 6. Aynen 6. Peki diğer taraftan bakmak biraz zor olabilir belki sizin için. Dış açıortay. Onu da hemen gösterelim. Şurada farklı bir renk seçelim bu sefer de. Dış açıortay için bakın x'in, değil mi? X'in hepsini x artı 9'a. O da eşittir arkadaşlar. Ne gelecek? 12'nin neyi arkadaşlar? Y artı 8'e. 12'nin y artı 8'e. Zaten ben neyi biliyorum? Y'yi biliyorum arkadaşlar. Hemen yerine yazacağız. X bölü x artı 9 eşittir 12 bölü 14. Burada sadeleştirin. Sadeleştirin. 6 bölü 7. İçler dışlar çarpımından arkadaşlar. X eşittir. Ne gelir buradan? Hemen zihinden yaparsak. Ne gelir? 54. Değil mi? 54. Aynen öyle. X eşittir 54, Y eşittir 6. Bunların toplamını istemiş. 60'mış arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Kaç soru vardı ki burada? 7 tane vardı herhalde. 2 sorumuz kaldı. Oldukça kolay. 8. sınıftan beri gördüğünüz Pisagor sorusu. Bakın 10, 26. Hemen şunu yakalamanız gerekiyor. 5, 12, 13'ün meğersem bu genişletilmiş hali ne ile genişletmiş arkadaşlar? 2 ile çarpmış. O zaman 10, 24 ve 26. Demek ki benim şu kenarım 24 olması gerekiyormuş. O zaman buraya kaç kaldı? 10. Peki bitti soru arkadaşlar. Bitti. AD'yi istiyor. Şurası. Zaten 10, 10. 10 kök 2. İki kenar aynıysa diğer kenar kök 2 katı oluyordu değil mi? 10 kök 2. Peki. Ya da Pisagor'da yapabilirdiniz. 10'un karesi artı 10'un karesi eşittir AD'nin karesi. Aynı şey çıkacaktır.
Devam ediyorum hemen. Son sorumuz, değil mi? Son sorumuz hemen. Peki bu da oldukça çok kolay bir soru. Hemencecik yapalım. Şimdi 3, 4 zaten burayı 5'i yakaladınız. Buraya hiç bakmadan direkt bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Dik dik gördüğünüz anda 5, 12, 13 yazdık. Sinüs x, kosinüs y hemen söyleyelim. Sinüs neydi? Sinüs x eşittir. Sinüs arkadaşlar karşı bölü hipo. Peki kosinüs neydi? Tabii o y olarak göstermiş. Kosinüs y nedir? Komşu bölü hipo. Peki tamam. Şimdi karşısı ne? X'in. X'in karşısı 3 bölü hipotenüsü 5. Diğeri y'nin neyi? Y'nin komşusu. Komşusu 12 bölü hipotenüsü 13. Bunları topla diyor arkadaşlar. Yani 3 bölü 5 ile 12 bölü 13'ü kesirlerde toplama çıkarma yani. Bunu hatırlarsınız. Payda diyorsunuz. Burayı 5 ile 39 artı 60 bölü 65 yani ne geldi? 99 bölü 65 olacak arkadaşlar. Senaryo 2'ye sonraki videomda devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.